Herkese selamlar. Bu canavarı yeni aldım. Steelseries Nova 5P. Bunun 3 farklı modeli var. Nova 5 var. Sadece bilgisayar için. 5P, PC artı PlayStation. Bir de 5X var. O da Xbox'a özel. Yanlış hatırlamıyorsam sitesinde şöyle yazıyordu. X modelinde Xbox için 100'ün üzerinde farklı oyun profili mevcut. Sanıyorum şey içindir. Hani bu surround ses ayarları için olabilir. Benim aldığım 5P modeli. <clears throat> Güzel bir kulaklığa benziyor, bakalım. Şimdi şöyle bir güvenlik bandı var. Bunu açıyoruz. Hop. Bunu yırtıyormuşuz, açmıyormuşuz. Bunu yırttıktan sonra şöyle bir kapağı var. Bir tane de burada kulağı var. Bir tane de burada kulağı var. Şöyle. Sanıyorum çekiyoruz. Şöyle olmalı ki tek elle zor yapılan bir işlem. Şöyle daha mantıklı. Ağır kısmı aşağı versek. Abi işte Türk'ün aklı ya. Neyse. Böyle bir içerik karşılıyor bizleri. Open this for glory. Zafer için bunu aç. Peki. Şöyle bir kutu var. Buna birazdan gelelim. Kulaklığımız bu. Antistatik ambalaj içerisinde geliyor. Başka bir ıvır zıvır var mı? Rutubet alıcı silika jel var. İşimize yaramayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kulaklık nereden açacağız? Şurada bir yırtma yeri var galiba. Hadi bakalım tek elde yırtabilecek miyiz? Aa, yırttık. Aynen. Bu arada bende Virtuoso SE var. Corsair'ın. O da güzel bir kulaklık. Lakin bu özellikle PUBG için konuşayım. Sesin yerini tahlil edemiyorum ya. Yani kafamı 360 çeviriyorum, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Bilmiyorum, bir türlü alışamadım ona. Hatta şunun uygulaması var, Sonar diye, onu yükledim. Ama ona rağmen o Corsair'den çok verim alamadım. Bunu da bir arkadaşın tavsiyesi üzerine aldım. Özellikle bu 5P'yi çok önerdi. Bir de deneyelim. Bakalım. Umarım istediğimiz sonucu alırız. Şöyle bir kulaklık. Aa, bunda sünger. Yanlış hissetmiyorsam visko. Visko bir sünger yapısı var. Bunda şöyle bir esnek lastik kafa bandı var. Bu da böyle çıkıyor herhalde. Şöyle bakalım. Aynen. Bunu da buradan yırtarak Ha yok, şurada şey var, çentik varmış. Çektirerek bir şekilde alıyoruz bunu da böyle. Kafa bandı var şu şekilde. 3 farklı yerden ayarlanabiliyor. Kulaklıklar bu şekilde. Taşıma çantası yok galiba. Taşımak için şöyle düz şekilde katlanabiliyor. Şu kutuyu bir atayım şurada. Ondan sonracığıma şuradan zaten o şeyle oynak, kulağa rahat otursun, rahat kavrasın diye. Bununla beraber ne olduğunu bilmediğim düğme var. Aç kapa var. Type-C şarj var. Aynı zamanda sanırım kablolu kullanmak için. Burada mikrofon on off. Burada ses kısmı açma. Şu da mikrofon herhalde. Aynen kendisi. Şöyle bir mikrofonumuz var. Uzayıp kısalabilen, ağzımıza göre ayarı yapılabilen bir mikrofon. Bunun alıcısı vardı ya herhalde. Aynen. Şimdi doğru ya, biz kutuyu açmadan nasıl zafer kazanacağız? Zafer için kutuyu açacaktık. Şimdi bunu açıyorum. Beni bir sümüklü böcek karşılıyor. Şöyle mi doğru? Şöyle mi doğru? Ulan bu Noel dayıya benziyor. Evet, bu vatandaş var. G, G. Logitech'in G'si değil mi bu ya? G. Good luck. Neydi bu ya? Good luck. Bunu have fun. Okay. Good luck, have fun. Good luck, have fun. Tamam, doğru. In English. Burada asla okumayacağımız kullanım kılavuzu var. Product Information Guide varmış. Aynen. O ne kadar büyükmüş ya bu. Böyle bir Type-C soket alıcısı var. Şu galiba LED ışık. Burada bir şeyler yazıyor. Şu, ha, okey, bu eşleştirme düğmesine benziyor. Bu kutuda da bunun dışında başka bir şey var mı? Hidden Gem. Okey, iki tane kablomuz var. Ha, bu çok mantıklı bir kablo. Bak, bunun bir tanesi dişi USB Type-C, USB-A. Bu bilgisayarda sanırım portun yoksa veya çok dip dibe portların varsa, bu da büyük ya, kalafatlı bir alet.
Bununla Type A'den Type-C çeviriyorsun veyahut da uzatma olarak kullanıyorsun diye tahmin ediyorum. Ha, belki de PlayStation için de bir uzatma gerekli olabilir. O yüzden de olabilir bu. Hani konsol biraz daha uzak oluyor ya bize. TV'ye daha yakın oluyor. Belki bu onun için olabilir. Ama benim dediğim olay da mantıklı. Bir ikincisi Type A, erkek Type-C. Aynen, bir erkek Type-C, bir de Type A normal USB. Bu da şarj ve kablolu aktarım içindir. Durum bu. Yani malzeme kalitesi güzel gözüküyor. Yani boyasız, sanırım kendi renginde bir plastik. Boya atması yaşatmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama şimdi benim için daha önemli kısmı Corsair Virtuoso SE'ye oranla ne kadar performans verecek onu. Kulaklık olduğu için muhtemelen bunu sizlerle paylaşamayacağım. Hani ses aktarımı, yani öyle bir şey olmayacağı için. Fakat benim kendi yeteneklerime, kendi analizime göre değerlendirip bana göre olan yorumları paylaşabilirim. Evet. Bu şekilde. Teşekkürler.